Elif, Kuzey Elif ne yapıyorsunuz çocuklar?
Yani telefona bakıyorum.
Sıkılmadınız mı gece gece?
Kuzey Sacide.
Ne oluyor Berat, bu ne?
Hadi, hadi Kayseri'ye gidiyoruz.
Berat ne Kayseri'si, bu valiz ne?
Ya valizini de hazırladım, hadi gidiyoruz Kayseri'ye.
Ne yapacağız Kayseri'de?
Kayseri'de bir park buldum, oraya gideceğiz.
Aa, Elif ne diyor babanız?
Ya biz istemiyoruz baba.
Kuzey sen?
Hayır.
Kuzey de gitmek istemiyor Berat. Hayır.
Ya hadi hadi gidiyoruz.
Berat biz istemiyoruz ya, sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun Kayseri'ye gidiyorum diye.
Ya Sacide nasıl gelmezsiniz?
Gelmiyoruz biz.
Evet.
Allah Allah, sonra gideriz. Küstü ya, şuna bak ya, hemen de küsüyor zaten. Çocuklar neyse, ben de niye gelmiştim biliyor musun? Hadi gelin oyun oynayalım diyecektim birlikte. Eğlenelim birazcık. Baban da birazcık canımızı sıktı ya, neyse.
Sacide siz görürsünüz. Siz gelmezseniz ben kendim giderim. Kaçıyorum evden. Şuraya da bir not yazayım. Ben Kayseri'ye gidiyorum. Kayseri'ye gidiyorum. Rum. Nokta. Berat. Hem de A T V ile gideceğim. Siz görürsünüz. Kaskımı da takayım. Hadi bay bay. A T V'ye binip gideyim de siz görün. Aa, terliğim de yırtıldı ya bunların yüzünden. Şu terliğimi giyeyim bari.
Ben sinirlendim.
A T V'nin anahtarı neredeydi ya? Gelmezseniz gelmeyin ya. Ne yapayım? Ben kendim giderim. Valizimi de alayım şöyle. Şuraya koyayım. Bay bay Sacide. Bay bay Kuzey.
Oynadık ya, Allah Allah. Aa, çocuklar o düdük sesi neydi?
Bilmem.
Dışarıdan bir düdük sesi gelmedi mi böyle korna sesi gibi?
Evet.
Allah Allah, ne garip sesti ya, neyse.
Aa, bu ne bakalım?
Kuzey ne o? Ne bileyim anneciğim, bir not yazıyor orada, ne yazıyor?
Ben Kayseri'ye gidiyorum Berat.
İnanmıyorum, babanız evden kaçmış. Kuzey Elif babanız evi terk etmiş, Kayseri'ye gitmiş.
O zaman ona da bir tane.
Neyle gitti? Gelin bahçeye bakalım. Koş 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 koş. Kuzey koş bakalım. Arabanın anahtarını da aldım, lazım olur belki. Gelin bakalım, yürü. Koş koş koş, bahçeye çıkacağız. O A T V sesi miydi yoksa bir korna sesi geldi. Ay babanız evden kaçmış, ne yapacağız çocuklar? Hemen geçin bakalım, geç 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 geç.
Kimsenin burada terliği yok.
Hızlıca bakın. Kimsenin terliği yok mu? Koşun bakalım, koş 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 koş. Eyvah çocuklar, büyük A T V nerede? Galiba babanız A T V ile Kayseri'ye kaçmış. Hemen hemen arabaya binin, peşinden gideceğiz. Geç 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 geç. Kuzey sen de geç bakalım. Hızlıca gitmemiz lazım. Ha, otur anneciğim otur. Hızlıca babanı yakalayıp hemen Kayseri'ye doğru gitmemiz lazım.
Bizden önce gitmiş. Ben de hemen geçeyim. Ben şimdi babanızı yakalamamız lazım. Baban evi terk etmiş çünkü.
Acaba nereye gitti ya?
Al Elif'ciğim, telefonu sana veriyorum anneciğim. Hemen çekiyorsun bizi.
Vermeyiz.
Ben hızlı bir şekilde babanı yakalama operasyonu başlasın arkadaşlar. Elif'ciğim şimdi hemen hızlı bir şekilde gitmem lazım.
Evet ya.
Birazcık zor gidiyorum. Heh, nerede?
Acaba babam nereye gitti? Şu an nerede acaba?
Babam bilmiyor. Nereye gitti kim bilir ya.
Anne çabuk çabuk sesi geliyor, duyuyorum.
Tamam dur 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 yakalayacağız aşkım, merak etme, tamam mı? Hemen yakalayacağız.
Ay çok korkuyorum acaba.
Bizi terk edip nasıl Kayseri'ye gidersin sen Berat? Çok kötüsün Berat. Bayağı bir kötüsün hem de. Dur çocuklar, durun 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 durun. Ay her yerde çok karanlık. O kadar karanlık ki.
Arkadaşlar bakın size yolu çekeyim şimdi.
Heh, babamcım dur. Baban galiba şurada şurada şurada. Şimdi yakalayacağım.
Galiba.
Şurada yakalayacağım şimdi babanı. Ya önümü de zor görüyorum anneciğim.
Çok karanlık ya.
Heh, dur dur dur, kornaya basayım mı Elif? Gördün mü?
Evet evet orada.
Tamam hadi gelin bakalım. Dur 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 dur. Gel Elif gel gel gel.
Tamam.
Koş koş koş, Kuzey kalsın hemen babana. Berat nereye gidiyorsun? Gel buraya, ne yapıyorsun sen?
Ya sadece siz nereden geldiniz?
Şuna bak, valizini falan da almış. Seni yakaladık, peşinden geldik.
Sadece ben Kayseri'ye gidiyorum.
Tamam hadi biz de geleceğiz, yürü yürü.
Ay bununla gideme.
Onunla gidemeyiz Berat, nasıl gideceğiz?
Sığmazsınız siz buna.
Sığmayız tabii.
Ben tek giderim bununla.
Hayır olmaz, gel hadi sen bin bakalım.
Arabayla mı gidelim?
Evet evet dönder şimdi buna.
E bu ne olacak?
Elif hadi birlikte valizi götürün getirin babanla. Hadi anneciğim birlikte gidin bakalım. Valizi ilk önce arabamızın bagajına koyun. Şuna bak ya, kaçak Berat'ı yakaladık arkadaşlar.
Al sadece valizi.
Dur dur ben alayım o zaman, ver valizi. Ben koyacağım tamam mı? Heh. Ay Berat ne koydun bunun içine, o kadar ağır ki. Hadi sen dön bakalım, dön. Hemen e, A T V'yi koy gel tamam mı? Göstereceğim sana da arabada Berat'cığım. Şuna bak ya, bizi bırakıp Kayseri'ye gidiyor ya. Yavaş yavaş. Ha.
E siz nasıl anladınız? Hemen fark ettiniz.
İşte ben fark ettim, arkandan geldim çünkü. Hadi geç bakalım Elif. Hemen kızım A T V'yi koyun, Kayseri'ye doğru gidiyoruz tamam mı? Hadi geç bakalım, geç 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 geç. A T V'yi bırakın, ben de valizi koyacağım. Yavaş geçin yavaş. Dikkat edin. Arabayı da buraya park ettik arkadaşlar. Allah yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Gece gece Berat kaçtı ya. Kaçak seni yakaladık, hadi git. Şuna bak <laughs> yavaş. Ben de hemen koyayım arkadaşlar. Valizimiz burada. Hemen arabamızı açıyorum. Evet süper. Şimdi bunu koyuyorum. Hadi bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Heh. Evet valizimiz tamamdır. Örtüyorum. Ön koltuğa Berat geçeceği için ben hemen yanına geçiyorum. Ama orada Kuzey var. Kuzey gel bakalım. Koltuk değişikliği yapıyoruz anneciğim. Babayı yakaladık sonunda, kaçak babanı.
Anne sanki, anne sanki e, futbol maçı. Anne
Anneciğim futbol maçı gibi değil işte. Babanı yakaladık, gel. Gel aşkım geç bakalım. Heh. Gidiyoruz tamam mı Kuzeyciğim? Babanı yakaladık, kaçak babanı. Otur bakalım oğluşum. Oturdun mu? Örtüyorum. Hemen ben de buraya geçeyim. Birazdan gelecekler galiba.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu yorumlara yazar mısınız? Bu Berat amcamıza nasıl bir kışkırtma yapalım? Her defasında böyle kaçıp gidiyor <laughs> Kuzeyciğim. Ne yapıyorsun? Kendine gel. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Öp bakalım anneyi. Öp. Kocaman öp, kocaman öp, kocaman. Heh, öptü.
Arkadaşlar bakın şimdi bir şey yapacağım.
Şimdi Berat'ı bekliyoruz arkadaşlar Elif'le birlikte.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Göster bakalım.
Bakın şimdi bu çantayı yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin? <laughs> Kirazları yiyecek. Bu Berat amcanızdan fena bir intikam almam lazım. Her defasında böyle kışkırtma yapıyor.
Bak şöyle yiyeceğim.
Nasıl yiyeceksin?
Nam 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 nam.
Allah'ım ya Rabbim şaşkın. Çantayı bitirdi. Aa, gerçekten bitirdi <laughs> arkadaşlar. Şimdi Berat'la Elif gelecekler. Daha gelmediler. Kuzey ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi bunu e, babamın e, şeyine koyacağım.
Koltuğuna koyacak Kuzey galiba, babasına kışkırtma yapacak. Hemen koy koy görmesin. Ha, geldi galiba. Elif'cim geldiniz mi?
Babam nerede?
Gelin hadi.
Sizi korkuttuk, gördünüz mü?
Berat gel. Bir şey olmaz, gel gel. Hadi gel bakalım. Kaç saattir seni bekliyoruz. Senden intikam alacağız. Az değil yani. Geç bakalım geç. Hadi otur. <laughs>
Allah! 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 Bu ne?
Ya Berat ne yapıyorsun Kuzey kızı?
Ya korktum.
Sadece bu ses ne?
Ya Kuzey sana bir şey koydu. Berat öldürdün horozu, ne yaptın Elif?
Ya Kuzey ya.
<laughs> Ya.
Böyle kışkırtma mı olur ya?
Yapılır tabii ki de. Sen hep bize yapıyorsun. Şuna bak, çok kötüsün ya. Evi terk ettin biliyor musun?
Ya size gelin dedim, gelmediniz.
Ya ne bilelim böyle yapacağını ya. Evi terk edip Kayseri'ye kaçıyordu. Neyse ki Neyse ki birlikte gidiyoruz arkadaşlar.
Mazakalan, Mazakalan'da gitmek istedim ben.
Bir şekilde ışıkları söndüreyim, daha güzel duruyor bence.
Öyle değil, şöyle yapayım.
Şimdi hep beraber nereye gidiyoruz?
Kayseri.
Kayseri'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Her şeyimizi hazırladık.
Hadi bakalım.
Bir aksiyon yaşadık ama sonunda.
Bu da bir şey yap.
Kuzey Elif ne yapıyorsunuz? Aa, Kuzey çalıyor, Elif de oynuyor. <laughs> Elif oyna bakalım. <laughs> Elif bence dans yap ya.
Anne nasıl?
Zamansızlık.
Yapamam ki orada.
Işın aç da yap hadi bir kere. Arkadaşların çok istiyor, bana çok yorum atıyorlar. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyoruz gördüğünüz gibi. Evet, Kuzey Elif'in Fav şarkısı. Hadi bakalım.
Davulca beş mahallede.
Sesli.
Honda'nın içinde.
Biraz daha sesli.
Burası değil daha.
Evet. Hmm, çok güzel ya arkadaşlar.
Da.
Ver. <laughs> Ver. Evet, burasını aç bakalım.
Bakıyorum düşmanlar kudurmuş.
Yana yana kül olsun.
Amcalar beni durdurmuş. Foto çekildim,
Bana bir dursunlar. Kimler ne yapıyor umurumda değil.
Evet, Elif söylüyor.
Diskodayım canım sahilde değil. Kim ne diyorsa hiç farkında değil.
Farkında değil.
Psikolog sordu umurumda değil. Babam burada onu yazar gazete, ben de renk renk.
Bak babam.
Sahte. Ondan gel bebeğim Bodrum'a.
Bodrum'a.
Yaşın en güzel. Yaptı.
Tak tak açalım mı?
Beni hiç özlemeyecek.
Bunu çok bilmiyorsunuz. Ben de tak takalım.
Özlersin beni, özlersin bebeğim. Baba hepinize gösterecek.
Hepinize gösterecek. Uğraşma benimle. Başını yakarsın. Tabii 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 ki.
Ayrıldık tatlım yoluna bak.
Kuzey otur da yap, otur anneciğim. Kuzey bu şarkı da kendinden geçiyor.
Uğraşma benimle başını yakarsın.
Peki peki peki.
Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın.
Peki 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 peki. Evet şimdi dik tak takı açalım.
Kumsaldayım. Mükemmel.
Evet fav şarkısımız. Hadi bakalım.
Tam Şampiyonlar Ligi.
Hadi bakalım.
Pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar.
Ah sarışınlar, ah sarışınlar.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştır tipi.
Dedi. Ah bebeğim bağlanıyor.
Bebeğim
Evet Kuzey bilmiyor galiba. Elif de birazcık biliyor.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Ah sarışınlar.
Yer esmer tam sarışınlar.
Tak tak.
Babayla zor yarışırlar.
Sarışınlar.
Tak tak babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak.
Kim var? Şu anda kutuplardayım.
Bulutlardayım.
Tak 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 kim var?
Bulutlardayım.
Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses.
Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümsek.
Hadi gelin bakalım, dinlenme tesislerine geldik. Şimdi buradan Kuzeyciğimin istediği şeyleri alalım. Elif'im de öyle. Elif diğer taraftan çıkıyor. Kuzey burası çok soğukmuş. Gel şuradan geç, merdivenlerden koş. Elif'in takı dünyasına hoş geldiniz. Yine en istediği <laughs> dinlenme tesisinde arkadaşlar. Elif şuradaki anahtarlıklara bakar mısın? Elif. Ya çok tatlı. Gel bakalım başka neler varmış.
Bilekliklere bir bakayım.
Evet. Arkadaşlar o kadar çok güzel şeyler var ki burada. Elif şunlara gel. Ya papırdak gibi.
Burada labubu da vardır.
Papırdak değil mi?
Evet ama benziyor değil.
Elif labubu yok mudur? Şu ne?
Labubu anahtarlık o da.
Ya çok tatlı. Çok güzel şeyler var arkadaşlar, bakar mısınız? Geldik buraya şimdi dinlenme tesislerinde birazcık geziniyoruz. Sonra tekrardan Kayseri yolculuğumuz devam etsin Elif Toş'um. Labubu var mıdır? Gel bir inceleyelim bakalım birlikte. Gel bakalım, gel bakalım. Acaba labubu bulabileceğiz mi arkadaşlar? Şöyle bir bakıyoruz. Kuzey gelmedi hala ama Elif davul çalsana bir. <laughs> Hadi davulcu ol bakalım. Evet gelmiyor anneciğim. Gel bu taraflara doğru bakalım. Labubular var mı? Tamam gel davulcu kız seni. Gel bu tarafa doğru. Arkadaşlar dinlenme tesislerine geldik. Şöyle bir bakınıyoruz. Elif Pikachu'lar var yukarıda. Gördün mü? Gel peluşlara bakalım o zaman. Tahta kaşıklar var. Arkadaşlar biz bayılıyoruz böyle Elif'le geldiğimizde böyle dinlenme tesislerine. Gel gel anneciğim peluşlara bakalım. Gel şuradan Kuzey de çıktı, o tarafa doğru gidelim. Yürü bakalım, Elif'le birlikte peluşlara bakıyoruz. Kuzey baban şeker alıyor galiba sana.
Ben bundan istiyorum.
Hangisini? Hangisinden istiyorsun? Tamam al bakalım bir tane. Bundan mı bundan mı, yukarıdakinden mi? Sen seç bakalım, biz Elif'le bakalım. Bak Pikachu işte, gördün mü? Ama bu nasıl Pikachu Elif?
Ben sevmedim.
Bu biraz çakma Pikachu galiba.
Sevmedim.
<laughs> Sevmedin mi? Hadi şöyle bir bakalım neler varmış, neler neler.
Sev. Ya anne oyuncak bunlar.
Hiloş'a gitseydik hediye alırdık. Evet ya burası oyuncak. Çıkalım o yüzden. Şu zürafayı Kuzey'e göstersene. Gel gösterelim.
Oha kuzeyin boyu kadar ben.
Kuzey'e gel bakalım. Boyu kadar. Ölçelim mi boyunu? Gel boyunu ölçeceğiz. Bakalım Kuzey'in boyu kadar mı? Gerçekten boyun kadar Kuzey.
Hayır.
Zürafa birazcık fazlasın sen.
Evet.
Babanız da galiba yine şeker falan bakıyor. Elif gel, Hello Kitty standı var, koş.
Ya bundan alalım.
Tamam sen ondan al.
Baba hadi gidelim.
Biz de biz de şuraya <laughs> Cezariye mi alıyorsun yine?
Cezeri alalım.
Biz de Elif'le şurada Hello Kitty standı varmış. Elif koştur koştur.
Anne baba ne bu?
Ne anneciğim?
Aa, ama Hello Kitty standıydı. Neyse. Sen de buradakilerden al anneciğim. Her zamanki bizim meşhur ozmolarımızdan. Pembe sürpriz yumurta.
Elif'i trollediler.
Elif bunu görünce şok oldu. Şuradaki kaçlara bakın, gördünüz mü? Hadi alacağınızı aldıysanız gidelim artık.
Ya ben başka şey alayım.
Ne alacaksın anneciğim?
Kitap.
Kitaplara bakıyor ya. Şaşkın kızım. Tamam artık arabada bakarsın. Ne yiyorsun? Kuzey'in en sevdiği arkadaşlar. Buna bayılıyor, bakar mısınız? Cevizli sucuk değil mi? Elif sen ne yapıyorsun? Elif'i gördün mü Berat? Elif şu anda <laughs> bir şey deniyor.
Hindistanlı gibi.
Bayağı bir oldu. Elif hadi yorumlara yazıyorlar anneciğim. Zamansızlık şarkısını istiyorlar senden. Zamansızlığın dansını da şarkısını da. Görüyorum çünkü sürekli geliyor. <laughs> Elif yapamıyor şu anda.
Ha?
Neyse sonra yaparsın, tamam mı?
Zamansız.
<laughs> Birazcık yapıyor, başka yapamıyor. Kuzey, gece oldu ve biz hala Kayseri'ye gelemedik. Ne zaman Kayseri'ye gideceğiz? Daha iki saatimiz falan var değil mi?
Arabamız gidiyor.
Bir saat mi? Hayır anneciğim. Şakalama bizi. <laughs> Bizim arabamız bu tarafta.
Ay bizim arabamızın aynısını çekici götürüyordu.
<laughs> Anneciğim.
Anne.
<laughs> Öyle olsa Kayseri'ye gidemezdik. Ne oldu?
Anne sana bir şey diyeceğim.
Evet dinliyorum.
Em, keşke şöyle bir haber duydum.
Ne haberi duydun?
Em, bizim bizim em, senin araban var ya.
Evet benim araba.
Böyle olmuş.
Aa, Elif ne diyor?
Ezilmiş.
<laughs> Ya, nerede duydun? Haberlerde mi duydun?
Hı hı.
Güzel mi yedin? Elif'ciğim sen de bak istersen tadına. Şöyle bir şeker aldı. Bu da Kuzey bunu da çok seviyor. Kuzey. Küçük küçük minik şekerler.
Ya.
Şu Cesariye'yi de seviyor ama Elif hiçbirini sevmiyor tabii ki de. Elif şişeyi bir daha koy bakalım kafana. Elif'e bakar mısınız nasıl koyuyor? Durun şimdi gösterecek. Göster bakalım. Heh. Bakalım ne kadar. Kuzey sen say bakalım.
Yapma. Bir, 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 bir.
Hala yolculuğumuz devam ediyor. Elif ne yapıyorsun?
Öyle P K X'de oynuyorum.
Ya Elif Brawl Stars'ı geçtin mi? Buna mı geçtin? Arkadaşlar bakar mısınız nerede oynuyor Elif'ciğim? Ne yapıyorsun şu anda?
Petlerimle pet takası yapıyorum.
Ya petlerimle oynuyorum. Kuzey sen ne yapıyorsun? Göster bakalım.
Oyun oynuyorum.
Aa, ne oyun oynuyorsun? Göster arkadaşlarına. Bu nasıl bir oyun anneciğim? Değişik bir oyun. Elif sen göster. Arkadaşlar Elif geçenlerde bir Brawl Stars hesabını verdi. Ekleyen ekleyene yani. <laughs> Değil mi?
Anne internet açsana.
No, internetin açık zaten anneciğim, açmıştık biz.
Açık değil.
Aa, Brawl Stars oynayacak galiba bu Kuzey'in Brawl Stars arkadaşlar. Durun. Nasıl açıyorduk Kuzey'ciğim?
Arkadaşlar hesabımı ekleyen isteyen varsa eklesin.
Evet eklemişlerdi zaten arkadaşlara. Söylesen arkadaşlarına.
Kuzey üç yüz otuz üç.
Sen bir daha söyle bakalım.
I D'mi?
Evet I D'niz.
I D'mi bilmiyorum.
Göster bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın bu da Kuzey'in Brawl Stars'ı. Bakın kaç karakteri var.
I D.
Elif sen kaç karakterin var göster bakalım.
elli, elli bir.
Tamam göstereceksin açıp da.
Yok elli ne?
Kuzey sen göster. Kuzey şimdi kaç karakter olduğunu gösterecek buradan.
Göster bakalım arkadaşlar, bakın. elli mi kaç Kuzey?
elli sekiz.
elli sekiz. Elif sen?
Benimki e, elli.
Sen de telefondan göster, gir anneciğim.
Anne çıkamam oyunda.
Çıkamam diyor ya arkadaşlar.
Anne.
Gece oldu ve hala yolculuğumuz devam ediyor Kayseri'ye.
Arkadaşlar I D'm bak bu. I D'm bu.
Evet arkadaşlar bakın Kuzey üç yüz otuz üç. Kuzey diyor ki ben ektim.
Hayır I D'm bu. Bu I D'm şu.
Hangisi anneciğim? Bir daha göster.
I D'm bu.
Aa, evet evet bu tamam görünüyor zaten. Durur durur arkadaşlarım bakarlar, tamam mı anneciğim, görüyorlar zaten. Hala yolculuğumuz devam ediyor. Elifciğim sen ne yapıyorsun?
Takipçimle oynuyorum.
Kuzey'in kırk elli iki tane karakteri var. Elif senin? Elif hala P K.
Benim elli. Hayır anne elli sekiz.
elli sekiz mi? Oo süper. Kaç kupan var? Kuzey kaç kupan var? Elif kaç kupan var?
Benim e, on iki bin.
Berat senin kaç kupan var?
iki bin.
iki binde Berat'ın kupası var arkadaşlar. Hep birlikte oynuyorlar babalı oğullu kızlı.
Hayır.
Yolculuğumuz hala devam ediyor.
Benimki.
Birazdan Kayseri'ye ulaşmış olacağız arkadaşlar.
Hayır iki bin değil seninki. Seninki şu.
Kaç?
Seninki şu herhalde. Bu mu?
Hangisi göster bakalım, babasını gösterecek.
Bu mu seninki?
Evet.
<laughs> Kuzey gösterdi babasını.
Ya ne güzel ben A T V ile gelecektim Kayseri'ye ya.
Olur mu ya? A T V ile gelir mi?
Ar-
Saçmalama Berat, aşk olsun ya.
Arkadaşlar benim e, kupam kusu kadar çok fazla.
Elif sen de göster hadi, aç bakalım kupanı. Oo çok.
Kaç olmuş Kuzey?
Elif de P K.
Bak.
Gördüm anneciğim.
Bak.
Evet görünüyor hala. Evet arkadaşlar biz Kayseri'ye geldik şimdi. Kuzey hala oyun mu oynuyorsun? Elif sen ne yapıyorsun? Saçların açıldı, sıkıldın, uykunuz geldi mi?
Güzel.
Şimdi bir güzel uyursunuz zaten. Kuzey sen ne yaptın? Kayseri'ye geldik baksana.
Ne?
Arkadaşlar sonunda kavuştuk biz Kayseri'ye gidiyoruz. Daha az bir şey kaldı yolumuz. Evet kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
görüşürüz.
Hangi şehre gelmemizi istiyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.